Arkadaşlar böyle videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Evet arkadaşlar arkadaşlar bugünkü challenge'ımız kimseye vurmadan kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Hiçbir insana vurmadan arkadaşlar, hiçbir karaktere vurmadan kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Çok zor bir challenge arkadaşlar. En hızlı karakterleri seçeceğim. En güçlü karakterleri seçeceğim. Ve kimseye vurmadan kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım bunu becerebilecek miyiz arkadaşlar? İlk hedef ilk üçe girmek arkadaşlar, haberiniz olsun. O zaman arkadaşlar zaten en hızlı karakter olarak bildiğimiz arkadaşlar Max'imizi direkt seçelim arkadaşlar. Hızlı bir giriş yapalım arkadaşlar. Şimdi Max ben hiç Max altı yüz altmış dokuz kupa, güzel güzel. Ben bu Max'e arkadaşlar maçımıza geçelim arkadaşlar. Kimseye vurmadan arkadaşlar hareket edebilirim. Ama kimse vurmadan kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunu da hesaplaşma modunda yapacağız arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar böyle video istiyorsunuz abone olup like atmayı unutmayın. Video fikrinizi de yorumlara yazın. Hadi o zaman arkadaşlar maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımızı geçti arkadaşlar. Kimseye vurmadan arkadaşlar kazanmaya çalışacağız. Yük alabiliriz arkadaşlar ama kimseye vurmak yasak veya ateş etmek yasak arkadaşlar. Direkt o düğme yok. Yük almak da yok, şey yapmak da yok arkadaşlar. Böyle biraz adamlarla böyle dalga geçebiliriz. Max çünkü cidden hızlı bir karakter. Ultisini nasıl kasacağız? Gram bilmiyorum. Ee, Edgar'ı da seçebiliriz bu arada. Edgar mantıklı, ultisi falan kaçarız. Oo bak Edgar mantıklı karaktermiş. Şimdi onu farkına vardım. Yoksa Edgar'ı ben hiç seçmezdim bu arada. Yani şimdi farkına vardım. Gel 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 gel. Yiyorsa gel, yiyorsa gel. Yemez yemez. Bak öleceğim bak bak bak. Korkuyorlar sıkacağım diye. Bak bak. Öleceğim öleceğim. <laughs> Çok iyi ya. Vallahi sıkmamaktan sıkmamak çok eğlenceli. Adamlar sıkacakmış gibi oluyor. O yüzden senden kaçıyorlar. Yani cidden çok güzel ya. Kaç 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 kaç. Mega ama yani Meg, Meg'de öyle bir korku yok. Meg'in bilmem kaç bin canı var. sekiz bin beş yüz canı var arkadaşlar. Meg'i korkutamazsınız yani. Şimdi bakın şöyle şöyle. Adamlar çok korkuyorlar ya valla. Ve bir de şöyle emoji atım. Oo ilk dörde geldik. Hedef ilk üçtü arkadaşlar, unutmayalım. Of of Stu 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 S. Acaba şunu korkutarak öldürebilir miyiz? <laughs> Hadi gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Hadi hayır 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 ya hayır ya hayır ya hayır ya hayır ya kaç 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 kaç. Evet adamsın Stu. Stu adamdır. Gerisi yalandı. Ee, kanka tamam ben ben arkadaşlar ben ölüyorum ya. Cidden arkadaşlar ben bunu ateş etmeden nasıl öldüreyim acaba? Üzgünüm. Hadi Yapacak bir şey yok arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Helal olsun, çok güzel oynadı Stu ama cidden Stu helal olsun. Ve ilk maçımızdan artı sekiz kupamızı aldık arkadaşlar ve hiç ateş etmedik arkadaşlar. Sıfır. Hadi şuradan da bir sekizli gelse var ya. Ulan bildi ne ya. Ulan bildi ne Supercell, bari bugün şanslı gün arkadaşlar. dört tane daha açacağız, bir tane de urt açacağız arkadaşlar. Güzel güzel. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar. Oo bak. Ama ateş etmek olmadığı için arkadaşlar olmaz. O zaman arkadaşlar ben direkt Edgar'ımı seçerim arkadaşlar. Edgar'da atlayabiliyoruz falan. Belki arkadaşlar dokuz yüz on kupa yapabiliriz belki. Hadi o zaman arkadaşlar maçımızı geçirelim. Bakalım Edgar'la atlayıp kaçıp arkadaşlar yapabilecek miyiz? Arkadaşlar az önce maça. Hayır, yanlış aksesuar. Yanlış aksesuar. Arkadaşlar yanlış aksesuar. O zaman Edgar'ı iki kere oynayacağız. Umurumda değil. İki kere oynayacağız. Bana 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 iki kere oynayacağız ya. Öyle bir şey mi olur ya? Ben bu Edgar'ı niye seçtim sanıyorsunuz? Şansa bak ya. Arkadaşlar saçma sapan bir iş ya. Moralim bozuldu ya. Ulan Edgar'ın aksesuarı olmadan bir işe yaramaz ki. Ya ne yapacağım ben? Normal karakter gibi. Oo bak ultisi oldu. Güzel güzel. Hmm. İyi ki artık süreli. O diyor öl öl öl. O benim korkumdan şey kaçmayı düşünsün arkadaşlar. Cidden öyle şey. Çok komik olur bu arada ya. Öyle kaçsa arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yine de söyleyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar bu videoyu. Arkadaşlarınızı da gönderin. Onlar da izlesin arkadaşlar. Şöyle bir kalp atayım arkadaşlar. Şimdi orada karakter var diye hatırlıyorum. Şimdi ya çok dalga geçebileceğim bir karakter değil. Kit oradan bana atlarsa ben ne yapacağım uşağım? Yani uşağım ne yapayım da? Akro orada, Spike orada, sonra orada ne var? Griff var. Ve şu an ben mermi sıkamıyorum. Mükemmel, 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 mükemmel. Ay benim kafamı yani ya. Oy, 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 hadi, hadi, hadi. Ay. Öldük. Altıncı olduk. Eksik. Bizim şansımızı yiyeyim ya. Bizim arkadaşlar ceza olarak da arkadaşlar her kaybettiğimizde bir kostüm alacağız arkadaşlar ve ben kostüm olarak arkadaşlar bakayım, hemen bakayım ne alalım. Arkadaşlar ben Bibi'nin bütün kostümlerini tamamlamaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden ama şu iki bin yedi yüz elli mücevherlik kostümünü alalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şimdi güzel güzel baharat kostüm. O Bibi ile girmem. Ama Bibi hızlı da aslında. Yok yok gerek yok gerek yok. Biz böyle kendimizi böyle hızlı böyle çok hızlı bir karakter seçelim ki arkadaşlar bize hiçbir şey yapamaz. Oo bak aklıma güzel bir karakter geldi. Onu seçeyim mi acaba yani? Arkadaşlar bilmiyorum ki ya. Yani nerede o karakter? Nerede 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 nerede? Leon. Leon bildiğiniz gibi Max'ten sonra en ama en hızlı karakter. O yüzden arkadaşlar seçim düşündüm. Seçim seçim. Hadi o zaman arkadaşlar Leon'un bu korkutucu kostümüyle maçımıza geçelim. Bakalım kazanabilecek miyiz?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımız geçti arkadaşlar Leon'la. Sıkmak yasak ve bin kupa üstü arkadaşlar. bin kupa üstü ve sıkmak asla ama asla yok arkadaşlar. Sadece kaçacağız. Şimşek McQueen gibi kaçav yapıp kaçacağız arkadaşlar. Yani çok hayır. Hayır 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 ben ölmem. Ben ölmem kardeşim, ben ölmem, ben ölmem. Hayır. Arkadaşlar mermi değdi mi değmedi. Yapacak bir şey yok, değdi mi değmedi. Ben, ben şöyle bir kaçayım. Hayır git. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar ya. Ne oluyor? Ulan nazar mı değdi arkadaşlar? Bu ne? Leon'da da bir oha oha üç tane bin kupa karakterin kaldı. Oha. Ben batışa doğru gidiyorum herhalde arkadaşlar. Bu ne? Oha ya. Arkadaşlar bu ne ya? Hangi karakteri seçeyim ki ben? Hangi karakteri seçebilirim ki yani? Uçan kaçan karakteri de seçemem. Sıkmak yasak olduğu için. Ne seçeyim ben? Hızlı karakter yok ki. Aa, bir tane hızlı karakter bildiğim var. İnelim ve ben bu karakteri hiç sevmiyorum. Zig arkadaşlar, bu Jeyong. Ben bu karakteri gram seviyorsam arkadaşlar oyunu bırakayım. Bak o kadar netim. Ama sizin attığınızda bir altı seviye yapıyorum. Belki sevenler vardır arkadaşlar. Hatta yedi yapıyorum arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar Jae Yog'la maçımızı geçelim arkadaşlar. Bakın ne kadar hızlı karaktermiş, onu da test etmiş oluruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımızı geçtik. Bu arada arkadaşlar bunun en hızlı haliyle Max'in en hızlı halinde arkadaşlar. Aa sıktım. Değmedi değmedi. Halinde arkadaşlar bu geçiyormuş herhalde. Ben öyle duydum. Max'in hızlı, en hızlı halinde hiper şarjlı falan, bunun en hızlı hali Max'e geçiyormuş ya. Bu kadar hızlı bir karakter mi ya? Ben niye bilmiyorum. Aa onu bastık. Kaç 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 kaç. Kaç ya bassam parçaları. Bak yine sıktık. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla sıkıyorum haberiniz olsun. Şöyle bir canımızı tazeleyelim. Sonra hızımızı gel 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 gel. Hey kalktı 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 kalktı. Gel gelme gel gelme üstüme. Bak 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 baba baba baba. Nasıl vurdu la bunu? O nasıl vurdu ya? Allah Allah, tabi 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 tabi. Gelme üstüme. Gelme üstüme, gelme üstüme, gelme üstüme. Gelme gelme gelme. Gelme gel. Hayır sakın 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 sakın. Hayır hayır kanka hayır kanka hayır kanka hayır. Bana bunu yapamazsın. Bana bunu yapma hakkın yok. Bana bunu yap. dokuz can, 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 dokuz can. Hayır, hayır. Öyle bir son olmaz. Öyle bir son olmaz. Hayır. Ya hayır ya arkadaşlar ya. Yani var ya şey gibi olduk ya. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim şarkısı var ya, onun gibi olduk. Tövbe estağfurullah. İki kupa kazandık ama güzel güzel. E artık en az kupalı iki karakter oldu ama bence çok hızlı değil. Max'in normal hali, bunun normali bence Max geçer arkadaşlar. Net nokta.
Hmm, sıradaki arkadaşlar hızlı karakter başka ne var diye düşünüyorum şu an. Hızlı karakter yani çok hızlı böyle, hiper hızlı böyle böyle hiper hiper yani. Niye vardır? Bunun acaba bu hızlı mıdır? Bu normal. Ee, bir, bir hızlı diye biliyorum. Normal bir. Nasıl? Byron? Normal. Meg çok hızlı. Hareket mükemmel. O zaman arkadaşlar hadi o zaman Meg'le maçımız geçelim arkadaşlar. Hem bize öldürme düz olur. Bakın Meg sevindi arkadaşlar. Max çok Max çok sevindi. Hadi o zaman arkadaşlar maçımıza geçelim. Bakalım Meg dediği kadar hızlı mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Meg'le maçımızı geçiyor arkadaşlar. Ateş etmek yasak yasak bildiğiniz gibi. Ben şu aksesuarı aldım arkadaşlar çünkü canımız giderse diye arkadaşlar şey olduk. Aa, burada hızlı ya. Hayır, Supercell'in mantığı çalışmıyor. Bakın bu karakter nasıl bu kadar hızlı olabilir? Kocaman böyle dev kadar şey yani. Bir de üstünde insan var. Hadi bu çocuk. Hadi bu çocuk desin. yirmi beş kilo diyelim. Aa, bu robot. Ha uşağım üç yüz kilograma vardır da. Nasıl bu kadar hızlı uşağım? Bu ışık hızında gitmiyor. Yani arkadaşlar saçma saçma. Supercell'in böyle bazen değişik şeyleri oluyor ya. Değişik tasarımları ama güzel oluyor. Hemen şunu öldür, ilk dörde girdik. Güzel hedef ilk üçe girmekte arkadaşlar. Sakın unutmayın. Ama hala Max kadar hızlı değiliz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Max zaten hızların kralıdır yani. Bence arkadaşlar Javelot'tan de normal şekilde arkadaşlar daha hızlı zaten. Oo, Max helal olsun. Sonunda güzel bir hareket yaptı. Hangisi öldürecek? Ben de böyle ben. Oha kaç. Arkadaşım. Bak. Kuralları aşarım, öldürürüm seni bak, sakın. Sakın deneme. Bak bak kaşınıyor ya. Ya kaşınıyor ya. Arkadaşlar kaşınıyor. Kaşınıyor. Ben bunu göz kura ben bunu arkadaşlar öldürürüm bu arada. Ben bunu öldürürüm bu arada. Ben bu... Şaka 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 şaka. Az önceki olan hiçbir şey görmediniz arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle kaç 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 kaç. Vurduk. Güzel. Vur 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 vur. Ulan yenildik, bir de kuralları açtık, ona rağmen yenildik. Reziliz ya. Oo bu arada yedi yüz kupa yaptık. Güzel güzel. Megi yedi yüz, hadi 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 hadi. Oy hadi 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 hadi. Ulan wasabi bir şey yansaydı bari ya. Ben de bütün wasabileri almış olabilirim bu arada. Cidden öyle bir şey olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hey, bu arada az önce ben oynarken arkadaşlar çok hızlı bir karakteri hatırladım yani. Kenji. Cidden hızlı bir karakter. Hem kay kazanırsak da böyle güzel olur.
Ya keşke bunun ben hiper şey kostümü olsaydı. Hiper şarj arkadaşlar. Vallahi yok billahi yok, kötü ya. Hadi o zaman arkadaşlar Kenji ile maçımızı geçirelim. Bakalım ilk önce ama çok hızlı değilse geçmem bu arada. Çok hızlı, güzel. Hadi o zaman arkadaşlar Kenji ile maçımıza geçelim. Bakalım en hızlı karakterlerden biri miymiş? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçımız geçtik. Ateş etmek yoktu arkadaşlar. Şimdi Mortis bizden korkar bence. Ben olsam korkardım bir Kenji'den. Yani Fake de bence korkmaz. Fake korkacağını sanmıyorum. Orada Otis. Otis değilmiş ya. Allah Allah, ben Otis diye gördüm. Tövbe tövbe. Şöyle bir bunu atalım. Ne kadar soğukkanlı olduğumuz belli olsun. Ne kadar soğukkanlı olduğum çok belli. O bir seviye mi? Oo, aa, aynen bir seviye kanka. Aynen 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 bir seviye. Aynen. Aynen. Kötüyüm aynen aynen. Aynen bir seviye. Oha. dört bin vurdu ya o. Bu arada şu an ateş edebilseydim onu net öldürürdüm. Şansı bıdırık işte. Şansı bıdırık, şanslı. Sakın. Sakın. Hayır hayır. Öyle bir şey olmayacak. Aslan parçası. Hem sen kimsin beni öldürüyorsun? Hayır hayır. Dumagang mı? Nasıl ya? Ya beş kupada nasıl kaybedebiliriz ya? Hocam haksızlık var. Hocam haksızlık var. Cık, ayıp ya. Bu arada merak ettim. Çok alakasız video ama dünya sıralamasında nasıl var? Şu an kasan. Güzel. Ee, kasabilir mi diye bir güne bakacağım. Kasamaz. Yani bu arada acaba hayran ne zaman kasacak arkadaşlar ya? Bundan sonraki sezon uzun olursa kasabilir bu arada. Ee, yüzde yüz geçer Ekivaka diye düşünüyorum ben. Net. Çünkü yani bence geçme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bence, bence, bence. Çünkü aranda sadece sekiz yüz kupa var. Adı hayra bırakma şeydi. Şu an zaten iki yüz elli bin, iki yüz altmış bin kupaydı bir ara. Çok kasıyordu hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Yani yerelde kim? Hayır, şu anki sezon kanka. Nasıl o Türkmüş adamsın. Ne? dört bin o bak. Yine Türkler biraz kasıyor. Güzel güzel. Güzel arkadaşlar, benden bu kadar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ateş etmek yasaktı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.